Değerli Akbaş Türk izleyenleri, bugün Eskişehir'in Yeni Sofça köyüne gidiyoruz. Akbaşlarımızla. Burada bir tarihi hamam var. Etrafında da böyle Almanların 1900'lerin başında yaptığı bir karargah binaları var. Çok uzakta, bilmiyorum görüyor musunuz? Evet, o ağaçlığın içinde zamanında Almanlar gelmişler, burayı ormanlandırmışlar ve gitmişler. Gördüğünüz üzere yol biraz bozuk, çukurlu, bolca sallanıyor olabilir. Evet, güzel bir Nisan havası görüldüğü üzere. Yağmurlardan sonra da nefis bir netlik var arazide. Ekinler büyüyor. Evet, akbaşlarımız bizi yavaş yavaş takip ediyorlar. Boyunlarına çengel taktık, olası bir buralarda kurt da yaşıyor diye biliyorum. Çoban köpekleriyle de karşılaşma ihtimalimiz var. Hiç belli olmuyor. Bazı sürülerin 8-10 tane büyük köpeği oluyor. O yüzden bu manzara çok güzel. Sağ tarafı, o tarafı çeksem bu taraf eksik kalıyor. Köpekleri de çekmeye çalışıyorum bir yandan. Onlar şuradan geliyorlar. Bir hayli zor. Hem araba kullanıp hem köpekleri yakalamak, hem araziyi yakalamak, hem konuşmak, anlatmak bir hayli zor. Bugün şanslılardan Jilet var en önde koşan. Arkasında Psycho, en arkada da Aslan geliyor. Gördüğünüz gibi bunlar Almanların hep zamanında yaptığı binalar. Şurada bir bina daha var. Çok az görünüyor. Burada muhteşem bir ağaç ve yanında da bir minnoş yavrusu herhalde. Gördüğünüz gibi bir erik ağacı.
Yabani erik diye tahmin ediyorum ama başka bir şey de olabilir ama benim bildiğim kadarıyla erik. Gerçekten çok keyifli bir görüntüsü var. Biraz uzaklardan havlamalar geliyor. Ben durdum. Köpekler de hemen bu erik ağacı bizim işaretini koydular. Buradan devam edebiliriz. Psycho solda, ön tarafta Jilet ve Aslan. Dün Bozdağ'a gitmiştik. Bozdağ'da bizimle birlikte Aslan ve Psycho vardı. Bugün yine Aslan, Psycho ve Jilet'i dahil ettik. Evet, Almanların yaptığı binaları görmeye başladık. Arka tarafta bilemiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Şöyle çekeyim. Burada Alman karargahı diyorlar. Gördüğünüz gibi yıkıntı, döküntü bir yer. Ama zamanında Alman elinin değdiğini şu ağaçların dikilişinden anlıyoruz. Gel, gel böyle bu tarafa. Evet, burada herhalde artık savaşla ilgili binalar güneşin açısından dolayı pek görünmüyor olabilir ama bir hayli ağaçlandırmışlar etrafı. Şöyle yıkıntı binalar var. At harası biliyorsunuz o zamanlar hayat atlarla hareket etmekten ibaret bir şekilde devam ediyormuş. Evet, maalesef karşıda bir köpek var. Bizim köpeklerimiz onlara zarar vermez. Zaten de çok fazla değil gibi görünüyor. Evet, burası da eski bir hamam. Evet, şimdilik görüntümüzün sonuna geldik. Evet, bir olay çıkmaz inşallah.